Merhabalar. Şimdi iki tane dalga görüyorsun. Bir tanesi x dalgası, bir tanesi de y dalgası. Bak şuradan başladığını düşün. Şu şekilde gittiğimizde bir çeyrek, bir çeyrek daha, bir çeyrek, bir çeyrek daha bir dalga boyu yol aldık. Sonra iki çeyrek daha gidersek ne oldu? Yarım dalga boyu gittik. Yani 1,5 dalga boyu gittik. İstersen şöyle de sayabilirsin. Çeyrekleri sayarsan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane çeyrek. Zaten 6 tane çeyrek demek 6 tane lambda bölü 4 demektir. X için yazdık bunu değil mi? Bunu D olduğunu söylüyor bak soru. Şimdi aynı şeyi ikinci şekil için yaparsam şuradan başladım. Buraya geldim. Bir lambda kadar yol aldım. Sonra bir de aynı şeyi yaparsam bir lambda daha gittim. 2 lambda yaptı. Şurası yarım lambda ise 2,5 lambda yaptı. 2,5 lambda da diyebilirsin. Buraları böyle çeyrek şeklinde bölüp kaç tane çeyrek var diye de sayabilirsin. Saydığımızda işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane çeyrek yani 10 tane lambda bölü 4 var dersen de aynı kapıya çıkar. Bu sefer y için yazdık eşittir. Uzaklığa bak ne diyor? 2D diyor. Şimdi gerekli işlemleri yapıp çünkü lambda x bölü lambda y oranını soruyor ya onu bulacağız. Lambda x dediğimiz şey 4D bölü 6'dır. Lambda x dediğimiz şey 4D bölü 6'dır. Lambda y dediğimiz şey 4 kere 2 8, 8D bölü 10'dur. Şu şekilde yazabilirim. Bu arkadaşı bu arkadaşa bölersem sonuç ne çıkacaksa oradan karşımıza gelecektir. İyi günler dilerim.